Ya da bu tehdide yanıtı olur mu acaba seçmenin?
Ee, bence yani bu aslında bu, e, bu tehditler ters tepiyor, geri tepiyor. Evet, Hatay'da başladı. Yani deprem bölgesinde bu tehditler başladı ama bu tehditler işte biraz önce ekrana getirdiniz, yumruk atmaya kadar varmış e, durumda. E, Balıkesir'de de Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı e, şimdi de aday e, gerçekten e, esnafı, e, işverenleri ciddi ölçüde tehdit etmiş durumda ki yani bu tehdit e, sonuçta e, eminim birçok ekrana da yansımış tehdit bir çaresizliği gösteriyor aslında. Yani yirmi iki yıl tabii çok uzun bir süre. yirmi iki yıldır aynı parti bu ülkeyi yönetiyor. Ee, birçok belediyeyi aynı parti yani A K P yönetiyor. Onun getirdiği bir kibir, onun getirdiği bir şımarıklık, onun getirdiği biz ne dersek o yaklaşımı çok belirleyici oluyor. Ama bu e, gerçekten bu yerel seçimlerde giderek kırılmış durumda. Kırıldığı için de iktidar e, partileri, iktidar partilerinin temsilcileri bu tür tehditlere başvuruyor. Balıkesir açısından çok net söyleyebilirim. Mesela bu tehdit e, esnafta da e, ticaret erbabında da ters tepmiş durumda. Sokakta da ters tepmiş durumda. E, yani hatta onunla ilgili yani e, Kuvayi Milliye şehri vurgusu e, sıklıkla yapılmaya başlandı. Balıkesir'in önemli özelliklerinden bir tanesi o çünkü. Balıkesir on beş e, Mayıs e, bin dokuz yüz on dokuzda İzmir işgal edildikten sonra on altı Mayıs'ta ilk direniş hareketini geliştiren şehirlerden bir tanesi. Bu tehditler karşısında da şimdi çok sıklıkla birçok çevrede Cumhuriyet Halk Partisi adayı Ahmet Akın başta olmak üzere birçok adayın benzer söylemlerde bulunduğuna tanıklık ediyoruz. Ya bu sürpriz mi? Aslında bu, bu tür tehditler sürpriz değil çünkü e, iktidarda biz neye alıştık? İktidar bizi uzunca bir süredir hep aynı şeylerle, muhalefeti hep aynı şeylerle suçladı. iki bin on dörtten bu yana e, H D P, P K K, terör, B K kavramlarını kullandı. Bu seçimde e, DEM Partisi'nin de birçok büyükşehir belediye başkan, belediye baş, belediyesinde e, başkan adayı göstermesi iktidarın aslında boşa düşürdü. Ama buna rağmen iktidarın elinde söyleyebilecek fazla bir şey yok. İktidar yeni bir politika üretemiyor. İktidarın e, yerel yönetimleri de yeni politikalar üretemiyor. Yani siz bu ülkeyi yirmi iki yıldır, yirmi üç yıldır yöneteceksiniz. E, yeni bir şey söyleme, e, söyleyebileceğiniz yeni bir şey olmayacak. Neye sığınacaksınız? Bir, tehdide sığınacaksınız. İki, klasik korkutma politikasına sığınacaksınız. Nitekim İstanbul'da yaptıkları e, orta yerde, yani C H P ve e, DEM arasında bir sahte protokolü bile e, alıp yayınladılar. Her yerde benzer bir şey yapıyorlar. Yani kaybedeceklerini anladıkları için klasik söyleme dönmeye çalışıyorlar ama emin olun Bilge Hanım, bu da e, tutmuyor artık. E, çünkü insanlar artık bu işten de yorulmuş durumda. Yani sürekli bir kutuplaştırma, sürekli bir düşmanlaştırma, ötekileştirme, iftira, karalama e, politikaları ve propagandası tutmuyor. Nitekim İstanbul'da deşifre oldular. Aynı şeyi Bursa'da yapıyorlar. Aynı şeyi e, Balıkesir'de yapıyorlar. O klasik söylemi e, tekrarlıyorlar ama e, o klasik söylemler tutmuyor. Hatta öyle bir şeye dönüşmüş durumda ki bu konuda çıkardıkları yalan haberler, e, yerel basında da çıkardıkları yerel haberlerin yorumlarına baktığınızda, bununla ilgili yorumlara baktığınızda yorumların neredeyse tamamı e, bu haberleri yapanların karşısında e, konumlanmış e, adayların desteklenmesine e, dönüşmüş durumda. E, bu bir çaresizlik tabii. Yani bu çaresizliği e, sonuçta e, muhalefetin, e, yerel yönetimleri alan alacak e, partilerin, Cumhuriyet Halk Partisi başta olma, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu e, gördüğünü ne de tanıklık ediyorum ve ona göre de hamleler yapıyorlar. Ya bu hamleleri büyütmek gerekiyor. Sonuçta e, bugün Cuma, yarın Cumartesi. Yani sonuçta aslında fiili olarak yarın seçim e, yasaklarının da başlayacağını düşündüğümüzde saat on yedi on sekizden sonra e, bugün itibariyle bu işin e, bugün yarın çok daha e, büyütülmesinde e, yarar olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü otuz bir Mart gerçekten yeni bir başlangıcın, en azından siyasal iklimde yeni bir hamlenin e, başlangıcı olabilir. Türkiye'nin böyle bir şeye ihtiyacı var. Yani Türkiye'nin e, bir tek bakışın olmadığı, farklı bakışların olduğu siyasette e, bir biçimde bir fren mekanizmasının, bir denge mekanizmasının e, sağlandığı bir sürece doğru yürümesi gerekiyor.
O, hı hı.
Ben eminim ki bu süreçten bıkanlar yalnızca muhalif e, seçmenler değil. Bu süreçten iktidar seçmeninin de yorulduğu kanaatindeyim. E çünkü yani hep aynı söylem, hep aynı kutuplaştırma, hep aynı e, saldırgan e, dil e, Türkiye'yi ilerletmiyor. Türkiye'yi e, bir biçimde e, geriletiyor. E, çünkü iktidar kendi pozisyonunu korumaya çalışıyor. Korumaya çalıştıkça da işin doğrusu e, Türkiye ilerlemiyor, Türkiye geriliyor. Buradan nasıl çıkar? Buradan e, ben bu yerel seçimlerde ki e, ekonomik kriz ve özellikle emeklilere yönelik emeklilerin e, gerçekten e, ekonomik krizin pençesinde kalmış olması seçimin kaderini belirleyebilir. Hani hep konuşuyorduk ya, E, tencere süreci belirler mi diye, boş tencere süreci belirler mi diye. Evet, Türkiye'de buna uygun bir siyaset yapma tarzı olmadığı için ekonomik krizler iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda, iki bin yirmi üçte seçimin sonucunu doğrudan belirlemeden uzaklaştı. Çünkü Türkiye kutuplaşmıştı. Çünkü Türkiye'de neredeyse işte demin söylediğim gibi ülke kırk dokuz elli bire elli bir bandında bölünmüştü. Şimdi kent merkezlerinde bu iş büyüyebilir. Kırsal için aynı şeyi söylemem zor gerçekten. Ee, kırlarda aynı şeyi söylemem zor ama kent merkezlerinde asgari ücretin on yedi bin lira, e, açlık sınırının, e, on yedi bin lirayı aştığı bir ortamda on bin lira emekli maaşı alan emekliler, e, giderek seslerini, e, iktidara yönelik yükseltiyorlar. Eğer bu sesler pazar günü, e, tümüyle de olmasa kısmen sandığa yansırsa biz otuz bir Mart akşamı Türkiye'de büyük büyük kentlerin neredeyse tamamında, e, muhalefet partilerinin ya da mevcut C H P, e, adaylarının kazandığına tanıklık edersek bu sürpriz olmaz.
Şimdi denge mekanizmasının kurulması açısından e, önemli dediğiniz yerel seçim, özellikle İstanbul, İstanbul seçimi bu anlamda e, öne çıkıyor. Bir yandan e, işte ayrıştıran, kutuplaştıran o dil, düşmanlaştıran dil ve buna karşın da